Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile'da ağır silah modu oynayacağız ama o videoya geçmeden önce arkadaşlar, gördüğünüz görmediğiniz üzere <laughs> şimdi görüyorsunuz. Bir klasik sandık kuponum var. Yani klasik sandığım tamam. 4 tane de premium sandığım var arkadaşlar. Onları sizinle beraber şu anda açmak istiyorum. Tek başıma açmak istemiyorum. İlk başta klasik sandığı açacağım. Alalım. Açalım bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar bakalım neyin çıkmasını isterim sizce. Bakın şu çıkarsa efsane olur. Şu silah deseni çıkarsa da çok iyi olur. Ama ben yani kask desenim var, çanta desenim yok. Çanta desenimin olmasını istiyorum. Silah deseni, silah desenleri de çok iyi var. Kar 98 desenleri çıkarsa çok iyi olur. Cubes deseni de çıkarsa çok iyi olur. Yani silah deseni veya araç veya kask veya çanta deseni istiyorum. Evet. Güzel konuştum. <laughs> Şimdi açalım. Yanlışlıkla çıktım bu arada. İlk bunu açıyorduk. Haydi Allah. Bismillah. Geçe basıyorum. Bir şey çıktı mı? Silah deseni çıktı. Sınırsız cubes deseni çıktı arkadaşlar. Silah deseni çıksın dedim. Silah deseni çıktı. Hadi be. Arkadaşlar ben bu zamana kadar ne çıksa bana hiçbir şey çıkmaz. Şu anda sizinle birlikte yaptık ve cubes deseni çıktı ya. Çok mutluyum şu anda. Cubes arkadaşlar görüyorsunuz sınırsız. Şimdi arkadaşlar yani klasik sandıktan böyle çıktıysa premium sandıktan yani daha iyisi de çıkar diye düşünüyorum. Şimdi premium sandığı açalım. En yüksekteki arkadaşlar premium sandık. Bakalım. Bir kerelik izleyelim. Geç ya da geç arkadaşlar. En iyisi geçelim. Şimdi benim bildiğiniz üzere Oğuz arkadaşıma bu çıkmıştı yani çok iyi. M4, aynen M4 deseni de çıkarsa çok iyi olur. Aşağılara bakalım. Ama aslında premium sandık da o kadar iyi değilmiş gibi. Bu güzel.
Şunu çıkar. Aynen. Bu güzel. Şu üstümdeki güzel. Çantam çok iyi. Yani çanta çıkarsa çok iyi olur. Şu kostüm çıkarsa da iyi olur. Açalım işte arkadaşlar. İlla bir şey çıkacak. Kostüm çıkmasını da istiyorum. Bir kerelik şöyle izleyeceğim arkadaşlar. Bir kerelik. Ben de genelde izlemem. Hadi. Ah, 50 giysi puanı çıktı. Bir şey olmaz arkadaşlar. Daha ne daha var. Hadi geçe bastım. Haydi. Şapka çıktı ya. Hadi be, iki tane kaldı son. Dua edin arkadaşlar. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi. Gözlük çıktı ya. Yani klasik sandıktan bir silah deseni çıkıyorsa premium sandıktan neden hiçbir şey çıkmaz? Bu da son sandığımız arkadaşlar. Hadi dua edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de son kutuyu açmadan kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Son 4 aboneden sonra çekilişin sonuçlarını açıklıyorum arkadaşlar. 50 abone olacağız. Çok az kaldı. Onun için abone olmayı unutmayın. İnstagram adresimi de açıklama kısmında bırakırım. Zaten ekranda da görüyorsunuzdur büyük ihtimal adını. Şimdi son kutumuz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar sarı olan sarı çıkarsa arkası güzel bir şey geliyor demektir. Hadi. Kötü bir şey geldi ya. Onun ne olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Grafiti. Yani şu başlıklara bakın ya. Bu ne ya? Bu ne? Ya ben de şu varken onu alır mıyım sizce? Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kutu açılımımızı yaptık. Ağır silah modunu oynamayı düşünmüyorum daha. Çünkü yani video çok uzun olabilir. O yüzden çekmeyi düşünmüyorum. Yani arkadaşlar o kadar da güzel bir kutu açılımı olmasa da yani bir silah deseni çıkartmayı başardık sınırsız. Başka gözlük falan çıktı arkadaşlar. Yani güzel bir kutu açılımıydı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Yarınki Oğuz vs Yusuf videosunu kaçırmamak için bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.